Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlaması oldukça pratik olan su böreği lezzetinde tavada börek tarifi hazırlıyoruz. Tarif için 2 tane yumurtayı, 1 çay bardağı sıvı yağını ve 1 çay bardağı sütü bir karıştırma kabının içerisine aldım. Ve pratik olması için mikser ile hemen çırpıyorum. Ardından bir şişe maden suyunu ekliyorum. Ve böylelikle börek sosu hazırlanmış olacak. Maden suyunu koyduğunuzda biraz köpürebilir. Birkaç dakika kenarda dinlendirirseniz köpüğü inecektir. Böreğin iç harcı için yaklaşık 100 gram beyaz peynir ve 100 gram kaşar peyniri kullanıyorum. İkisini güzelce karıştırarak hazırladım. Bir tavanın içerisine biraz yağ aldım ve tavanın her tarafını fırça yardımıyla yağlıyorum. 3 tane yufka kullanarak hazırlıyorum ben bu tavada su böreği tarifini. İlk yufkayı tüm olacak şekilde tavanın tabanına seriyorum. Ve kenarlarını gördüğünüz şekilde düzelterek ayarladıktan sonra diğer yufkadan birkaç parça kopartıp şimdi içine sereceğim. Ve her yufka katını serdikten sonra hazırladığımız özel börek sosundan döküyorum ve fırça yardımıyla her yerine güzelce dağıtıyorum. Tekrar bir kat daha yufka seriyorum. Ve yine aynı şekilde sosundan dökerek her yerine sürüyorum. Her koyduğumuz yufka katının üzerinden mutlaka sos dökerek her yerine sürüyoruz. Yufkaların bir kısmını bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi hazırladığım peynirli için yarısını alıyorum. Düzelttikten sonra kalan yufkalardan da tekrar üzerine kat çıkacağız. Ve kalan peynirli harcı da yerleştirdikten sonra diğer kalan yufkaları da aynı şekilde soslayarak yerleştiriyorum tavanın içerisine. Yufkaların tamamı bittikten sonra ilk yufkanın dışarıda kalan kısımlarını da soslayarak gördüğünüz şekilde kapatıyorum. Ve kalan sosun hepsini yufkanın üzerinden güzelce fırça yardımıyla sürerek yediriyorum. Ve hazırladığımız bu su böreğini kapağını kapatıp buzdolabında bir gece mutlaka dinlendireceğiz. Böylece sosunu içine iyice çekecek. Lütfen dinlendirmeden pişirmeyin. Buzdolabında bir gece dinlendirdikten sonra şimdi su böreğini çıkardım ve gördüğünüz gibi sosunu iyice içine çekmiş vaziyette. Orta ateş ve kısık ateş arasında çok yavaş şekilde pişireceğim su böreğini.
Ara ara kenarlarını şöyle spatula yardımıyla düzeltirseniz hem yapışmasını önlersiniz hem de şekli daha düzgün olacaktır. Ara sıra altını kontrol edin. Tek seferde çevireceğiz. Yufkanın kenarlarından artık rengi değişmeye başladıktan sonra bir tabağa yağlayarak çevireceğim. Ve öncesinde şöyle sallayarak yapışmadığına mutlaka emin olun ki çevirdiğinizde rahatça çıksın. Bir tabak yardımıyla tavada su böreğini hemen ters yüz ediyorum. Ve gördüğünüz gibi altı çok güzel şekilde pişmiş. Normalde tavaya yapışmadı ama sadece hazırladığımız sostan biraz tavanın tabanına yapışmıştı. Onu temizledikten sonra şimdi su böreğini tekrar tavanın içerisine alıyorum ve diğer yüzünü de kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Mutlaka kısık ateşte pişirin. Ben her iki yüzeyini de 25'er dakikada pişirdim. Böylece içi hamur olmadı, rahatlıkla pişti ve yumuşacık lokum kıvamında tavada su böreği hazırlamış oldum. Ve gördüğünüz gibi şahane şekilde pişiyor. Aslında üst yüzeyinin rengi bu kadar koyu değil. Kamerada ve ışıklardan dolayı bu şekilde çıktı. Güzelce piştikten sonra hemen servis tabağına aldım. Ve çıtırtılarını duyuyorsunuz. Gerçekten çıtır çıtır ve muhteşem bir su böreği oluyor. Normal su böreğini aratmayacak lezzette hazır yufkadan su böreği hazırlamış olduk. Lezzeti ise gerçekten muhteşem. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. 10 dakikada akşamdan hazırlayıp buzdolabına koyun ve sabahtan kalkıp pratik bir şekilde pişirebileceğiniz şahane bir kahvaltılık tarif oldu. Hemen şöyle bir dilimini çıkarıp size de göstermek istiyorum. Bakın içindeki kaşar peyniri çok güzel bir şekilde erimiş. Hemen bu dilimi de tabağa aldıktan sonra servis edeceğim. Böreğinizi servis etmeden önce bir 10 dakika dinlendirirseniz içini çekecektir ve daha lezzetli olacaktır. Özellikle sahurluk bir tarif arıyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim tavada börek tariflerinden bir tanesi. Yalancı su böreği tarifimi eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olup yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.